Adana'ya uzanacağız şimdi. Bir kadınla seyyar satıcı arasında tartışma çıktı ve kadını öyle öfkelendi ki satıcının meyvelerini döküp kamyonetinin dikiz aynasını kırdı. Hatta ayakkabıyla dövmekle tehdit etti. İlginç anlar cep telefonu kamerasıyla kayda alındı.
Meyveleri etrafa saçtı, brandayı sürükledi, dikiz aynasını kırdı. Öfkelendi, seyyar satıcıya tehditler savurdu. Burası Adana, kamyonetiyle meyve satan seyyar satıcıyla bu kadın arasında nedendir bilinmez tartışma çıktı. Tansiyon yükselince kadının gözü döndü. Kasaları fırlattı, meyveleri etrafa saçtı, brandayı yerinden söktü, yine de içi soğumadı. O öfkeyle aracın dikiz aynasını da kırdı. Bir türlü sakinleşmedi, satıcıyı ayakkabısıyla dövmekle bile tehdit etti. Son hamlesini de yerden aldığı bu taşla yaptı. Neyse ki durduruldu. Sonunda söylene söylene uzaklaşırken seyyar satıcı uğradığı zararla kaldı.